Biz tabii bu durumdan son derece rahatsızız, son derece şikayetçiyiz.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, İstanbul'da görülen kent uzlaşısı davasına ilişkin sosyal medya platformu X üzerinden açıklama yaptı. Tahliye beklentilerinin karşılanmadığını belirten Özel, bu davanın birlikte yaşama ve siyaset yapma iradesini hedef aldığını söyledi. Özel, Cumhuriyet Halk Partisi olarak yerel seçimlere Türkiye İttifakı çağrısıyla girdik. İçinde siyasi partilerin resmen bulunmadığı, ülkesine bağlı, kardeşlik ve birlikte yaşama iradesine saygılı, her görüşten insanımızın hem aday olduğu hem de destek verdiği bir birliktelik oluşturduk diye hatırlattı.
Değerli arkadaşlar, bugün pazartesi günü için biliyorsunuz İzmir'de
Davada Kürtlerin belediye meclislerine seçilmesinin suç gibi gösterilmesine tepki gösteren Özel, bunun demokrasiye ve temsil adaletine aykırı olduğunu savundu. 9 sanığın tutukluluğunun devamına karar verilmesine de dikkat çekerek bu dava Türkiye için bir utançtır ifadesini kullandı.
hepimizin tereddütsüz bu konuda.